Merhaba. Bursa tarihi günlerden birini yaşıyor, önemli günlerden birini yaşıyor şu anda. Özgür Özel miting yapacak. Hava kapalı. Mitingden neyi kutlamıyorsun? Kutlamıyormuş. Neyse yandan alıyorum ya. Yandan giriyorum. Kesme. Merhaba. Bursa önemli günlerinden birini yaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel malum on dokuz Mart'tan sonra yaşanan süreçle ilgili mitinglerine devam ediyor. Bursa'da miting yapacak ve Bursalılara seslenecek. Miting öncesi Bursa'da yağmur vardı, fırtına vardı ve Bilal şöyle bir çevirir misin kamerayı? Millet akın akın geliyor, gelmeye devam ediyor.
İmamoğlu, yaşasın İmamoğlu.
Yaşasın Türkiye, yaşasın. Türkiye yaşasın.
Türkiye'de yaşasın.
Türkiye, Türkiye yaşasın. İmamoğlu yaşasın dedi vatandaşın biri. Türkiye yaşasın, hepimiz yaşasın. Demokratik bir ortamda, özgür bir ülkede yaşamak istiyoruz. Bizim derdimiz bu. Gördüğünüz gibi yediden yetmişe herkes kent meydanına, Bursa, Bursa'nın merkezine, Bursa'nın göbeğine akın akın geliyorlar. Bakalım vatandaşa soracağız bu süreçle ilgili neler düşünüyor. Şurada kızlar var, kızlar.
Buyurun.
Neler düşünüyorsunuz bu yaşanan bu süreçle ilgili?
Abi ne diyeyim ya? İnşallah özgür oluruz. Artık bıktık.
Özgür değil misin?
Değilim tabii.
Nasıl değilsin? Bak özgürsün.
Şimdi bile küfür yiyorum ya AK Partililerden.
Ha, küfür yiyorsun.
Tabii ki de.
Bu şeyle ilgili ne düşünüyorsun? Özgür Özel şehir şehir dolaşıyor.
Çok mutluyum.
Ne oldu aşkım?
Ya umarım Ekrem İmamoğlu çıkar abi.
Çıkar mı?
Umarım inşallah.
Peki Erdoğan bırakacak mı? Çünkü onun iki dudağı da arasında.
Mecbur bırakacak, mecbur.
Bırakacak mecbur.
Mecbur.
Aha.
Bırakacak.
Biz Atatürk'ün
Bırakacak.
Evet.
gençleriyiz. Her şey çok güzel olacak.
Evet. Sorayım abicim sana.
Sor buyur abi.
Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsunuz?
Ne, ne hakkında?
Bu süreçle ilgili işte Bursa yine önemli günlerinden birini yaşıyor. İmamoğlu içeride.
Bursa buna, Bursa kendine sahip çıkması, halkına sahip çıkması lazım.
Bursa.
Bursa ve Türkiye.
He.
Sade Bursa değil.
Evet.
Yoksa ülkemiz elden gidiyor, kimse farkında değil bunun. Satıldık ey halkım demişti bir zamanlar şairin birisi. Şu an o aşamayı yaşıyoruz. Satıldık ey halkım. Dikkat edeceğiz bundan sonrasına.
Şimdi Erdoğan'ın açıklamaları var hafta içerisinde, duydunuz.
Evet, duydum.
Benim böyle bir derdim yok dedi adaylık için. Madem derdi yok, niye İmamoğlu içeride?
O siyaseten söylenmiş bir laf o.
Öyle mi?
E tabi e, siyaseten Allah affetsinler sıyrılırlar.
Bahçeli de karşı çıkıyor biliyorsun. He.
Siyaseten bunu.
Yani he.
He.
Hemen Allah affedecek. Allah'ın işi gücü yok, affedecek hemen.
Bilmiyoruz.
Ya Allah affetsinler çekilir.
Kul affedecek mi? Kul affedecek mi?
He.
Sorun, ben, ben cevaplayayım, sorun buyurun.
Bir daha söyle ne dedin?
Kul affedecek mi?
Kulak he.
Kul affetmez ki.
Affetmez ha.
Allah affetsin canım, kul affetmez.
Peki şimdi Erdoğan İmamoğlu'nu, onun kararı olduğu belli. Siyasi bir karar olduğu belli.
Kesinlikle.
Sence bırakır mı Erdoğan? Bu gidişle bırakır mı?
Bırak, bırakacağını zannetmiyorum.
Şimdi bakın bir şey söyleyebilir miyim?
Devam etsin abi.
Hı.
Türkiye Cumhuriyeti halkı, Türkiye Cumhuriyeti halkı büyük bir ferasete sahiptir.
Aha.
Bu ülke kayyumu sevmiyor. Bu ülke İngiltere ve Yunanistan iki kez kayyum atamak istedi.
Bir dakika.
Yunanistan ve
Ve İngiltere bu topraklara iki kez kayyum atamak istedi. Yanmış, bitmiş, yok olmuş, yarısı frengi, yarısı verem olan, hayvanlardan farksız yaşayan Anadolu toplumu o kayyumu İzmir'de denize döktü. Dolayısıyla bizim toplumun kayyumlara karşı büyük bir alerjisi var. Dolayısıyla İmamoğlu kararı ve diğer belediye başkanlarımızla ilgili kararlar, kayyum kararları tamamen haksız, hukuksuz ve adaletsiz kararlardır. Bu toplum eninde sonunda iptal edilmiş diplomayı, yasa dışı şekilde iptal edilmiş diplomayı da yerine koyacak. İmamoğlu'nu da bu ülkenin refahı için Cumhurbaşkanı yapacak. Eninde sonunda, eninde sonunda bu ülke hak ettiği yere ulaşacak. Tarih belli. bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığında kırık dökük bir gemi, yanında on sekiz kişi var. Bakın bu çok önemli. Buna, buna dikkatinizi çekiyorum. Diyorlar ki paşam siz Samsun'a gidiyorsunuz, yanınızda on sekiz kişi. Arkanızda bir idam fermanı var diyorlar. Nasıl yapacaksınız? Nasıl diyorlar. Tarihi bir söz söylüyor. Diyor ki Anadolu'yu örgütlemeye giderim diyor. Örgütleyebilirsem örgütleyebilirim. Örgütleyemezsem emperyalistlere karşı mavzerimi alırım. Bir tepeye çıkar, son kurşunuma kadar ateş ederim. Sonra sigaramı yakarım. Son kalan kurşunu kendime sıkıp sıkıp al bayrağıma sarılırım. Bu bir darbedir. Bu darbeye bu halk eninde sonunda gereken cevabı vereceklerdi. Mert olan, yiğit olan seçime gelir, seçime. Adayımızı yanımızda, sandığımızı önümüzde istiyoruz.
şimdi araya gireyim.
Öyle öyle yargı darbesiyle insanları içeri atmaya benzemez bu işler. Gelsin Bursa'nın meydanına, pazarlığa gelsin. İnsanlar iki bin lira ot alıyorlar, ot. İnsanlar beslenemiyorlar. Çocuklarını üniversiteye götüremiyorlar. Sağlıkta randevu alamıyorlar. Doktor bulamıyorlar. Gelsinler gelsinler meydanlara. Bu halk bunların yüzüne tükürür, yüzüne.
Şimdi güzel abicim, sandık gelsin diyorsun da böyle bir ortamda ekonomi bu kadar kötüyken böyle bir e, konjektürde Erdoğan seçime gider mi gitmez diye endişe var.
Evet. Evet. Bakın ben bir şey söyleyeyim mi? Toplumsal mücadelenin karşısında hiç kimse dayanamaz. Saraylar, saltanatlar çöker bir gün. Herkes biliyor ki bu toplumsal muhalefetin karşısında ne Erdoğan'ı ne Erdoğan'ın feriştahları durabilir. Emperyalistler Anadolu'yu yüz beş yıl sonra, yüz altı yıl sonra bakın Lozan'ı tartışmaya açıyorlar. Yeniden Sevr'i hortlatmaya çalışıyorlar. Anadolu'nun tek toprağını parçalatmak istiyoruz.
Kürtlere soykırım yapmışız. Biliyorsun değil mi? Kürtlere soykırım yapmışız.
Asla Kürtler ve Türkler kardeştir. Sorunları varsa Büyük Büyük Millet Meclisimiz var. Biz Büyük Millet Meclisi çatısı altında her türlü çat, her türlü sorunumuzu çözebiliriz. Biz bin dokuz yüz yirmi üçte de bunu çözdük, yirmi dörtte de çözdük, otuz sekizde de çözdük. Bunu rahat rahat çözebiliriz. Kürt sorununu hiç kimse de halktan gizleyemez. Gizlemez. Açsınlar, açsınlar bütün görüşmeleri halkın huzurunda tartışsınlar madem öyle korkular yoksa.
Niye perde arkasında yapıyorlar gizli gizli?
Evet, sorun da tam o. Çünkü emperyalistlerin bize dayattığı bir politika var. Amerika Orta Doğu'yu paramparça yapmak istiyor İsrail'in güvenliği için. Sırada Anadolu vardır. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları akıllı ve zeki olmalıdır. Biz bu parçalanma, yeniden Sevre Hortlatma Anlaşması'nı paramparça yapıp tarihin çöplüğüne atmak zorundayız.
Şimdi abicim ben sadece karşı taraftan bakmaya çalışıyorum. O Körfez ülkeleri Erdoğan'ı destekliyor, doğru mu?
Çok özür, çok özür dilerim.
Körfez.
Karşı tarafta A K P var. A K P'ye oy veren hiç kimseyi biz karşı taraf olarak görmüyoruz. Herkes bu ülkenin birinci sınıf yurttaşıdır. Eninde sonunda onlar da bu toplumun gerçeklerini görüp Cumhuriyet ve Cumhuriyet'in değerlerine sahip olanları bu ülkede iktidar yapacak.
Tamam. Şimdi Körfez ülkeleri Erdoğan'ı destekliyor, AK Parti'yi. Rusya destekliyor. Avrupa'da da henüz somut bir şey yok. Onlar da sanki destekliyormuş. Bir de Trump'ın desteğini de aldı Erdoğan. Bu durumda nasıl Erdoğan'ı devireceksiniz?
Biz bizde bir biz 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 yedi biz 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 buna cevap
Devirelim, devirecek bu halk. Gel böyle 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 gel. Ha.
Beni mi götüreceksin şeye?
verebilir miyim? Çok özür dilerim. Çok özür dilerim beyefendi.
He.
Biz yedi düvele karşı harp etmişiz.
Beklenirsin sen.
on bir milyon nüfusla. Dolayısıyla o destekleyenlere bir bakın. Tarihte Maraş'ı işgal etmişler, Hatay'ı işgal etmişler, İzmir'i işgal etmişler. Ankara'da, Ankara yirmi kilometre kala işgal etmişler. Dolayısıyla düşmanın sana övgü düzüyorsa mutlaka sende bir puşluk vardır. Biz bu puşluğun farkındayız. Hiçbirimiz de buna inanmıyoruz, inanmayacağız. Teşekkür ederim.
Alkış almadınız ya. Ne güzel konuştu son şeyde. Son şeyde teyzeciğim.
Çok teşekkür ederim.
Ve herke ve herkese P K K'lı diyor, terörist diyor.
Ha. Ha.
Kendisinin öz yan yana olan FETÖ'yle beraber yaşadı ya.
FETÖ'cü diyor.
Abi eskiden huzurluyduk, mutluyduk.
Bütün kadroları FETÖ'yle düzenlediniz.
Eskiden bir, bir milyardan bir markete gidiyorsun. Marketten bir, bin lira gidiyordun.
Bin lirayla.
Şimdi hiçbir şey alamıyorsun. Bu fakirler, kiradaki olanlar bile geçim sağlayamıyor. on beş milyarla geçim mi olur? İnsanlar aç susuz. beş kişiye bakacak insan şu an hiç kimseye bakamıyor. Bir aileye bakamıyor.
Beyefendi size kolaylıklar
Teşekkür
Herkes fakir.
diliyorum. Ben teşekkür ederim.
ederim, sağ olun.
İyi çalışmalar.
Herkes fakir abi. Neden ki oy verdiğin zaman oy veriyorsun da o zaman oy verdiğin insanlar neden arkamızda olmuyor? AK Parti arkamızda değil ki. AK Parti eskiden biz veriyorduk.
Kimin arkasında AK Parti?
Hiçbir şekilde değil. Bir Erdoğan da değil.
Peki Erdoğan?
Erdoğan zaten Erdoğan olmuş olsaydı zaten biz aç kalmazdık. Şu an hiç kimse geçim halde değil yani.
Ablacığım şu aç kalmazlık diyorsun da açlık nedir bir tanımlar mısın? Çünkü biliyorsun AK Partililer diyor ki aç yok diyorlar.
Çünkü bak
Nedir açlık?
Açlık, geçimsizlik. Geçimsizlik. Hiçbir şekilde geçinemiyoruz.
Sen çalışıyorsun.
Ben temizliğe gidiyorum. Bakın bu halimle temizliğe gidiyorum. Bu halimdeki yandım ben.
Kaza mı geçirdin?
Geçim ağlamıyorum. Suriyeliler o kadar akın akın maddi durumundan kaynaklanıyor ve benim görmüyorlar bu halimi. Görmüyorlar. Görmüyorlar. Ben bu halimle temizliğe gidiyorum.
Kaza mı geçirdin?
Evet.
İş kazası mı?
Evet temizliğe gidiyorum. Yandım ben.
Aha.
Yaralanamıyorum. Ve çalışmakta gocunmuyorum. Hakkımı istiyorum.
Sosyal güvencen var mı?
Hayır, hiçbir şekilde yok.
Sigortan yok.
Hiçbir şekilde yok.
Peki eşin falan?
Eşim çalışıyor. Bir kişiyle çalışıyor.
Çalışıyor.
Bir kişiyle.
Anladım.
Ben çalışmaktan gocunmuyorum.
Çoluk çocuk.
Bir tane evladım var. Ben geçimle çalışırım. Ama haklarımı savunamıyorum. Alamıyorum.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şekilde alamıyoruz.
Sen daha önce AK Parti'ye oy verdin mi?
Verdim, pişmanım.
Evet.
Çok pişmanım.
Ciddi mi?
Gerçekten de vermem.
Bundan sonra şimdi bak Erdoğan tekrar aday olmak istiyor biliyorsun.
Vermem.
Her ne kadar öyle bir öyle bir derdim yok diyor ama.
Gerçekten de vermem. Çünkü haklarımı savunamıyoruz. Alamıyoruz.
He?
Alamıyoruz.
Hı.
Hiçbir şekilde savunamıyoruz ki.
Anladım.
Geçim yok.
Son yaptığı konuşmayı duydun mu? Böyle bir derdim yok aday olmak için dedi Erdoğan'ın ama.
Ay ay ben katılmıyorum. Artık eskiden gibi. Eskiden veriyordum, şu an vermem. Gerçekten vermem.
Te- teşekkür ederim. Ne? Ne dedin?
Yalan söylüyor.
Erdoğan mı?
Erdoğan yalan söylüyor.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Hak eden kazansın. Ama adaletten bahseden şu an kimse yok yani. O sıfır yani.
Anayasayı değiştirdiği zaman zaten ya geçici Cumhurbaşkanı.
Ben yaralanamıyorum. Suriyeliler yaralandı kadar ben yaralanamıyorum.
Hayır anlatım konu değil. Erdoğan diyor. Cumhurbaşkanı olma derdim yok diyor. Anayasayı değiştirdi.
Ya, ya o o hayır.
Anayasayı değiştirirse zaten olacak. Yalan söylüyor.
Teşekkür ederim.
Olsun
Teşekkür.
Tabii.
olmasın. Ben şu an vermem. Gerçekten de vermem. İyi günler.
Teşekkür ederim. Şurada emekli astsubaylara soralım. Hocam nereye böyle? Hayırdır?
Mitinge katılıyoruz. Bize vermedikleri haklarını hatırlatıyoruz.
Mitinge katılıyorsun. Aha.
Sizi gördüğüme de çok memnun oldum bu arada.
Aha. Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
İzliyorum.
Özgür Özel şehir şehir dolaşıyor.
Gidişat,
Bursa'da konuşacak birazdan.
gidişatı herkes biliyor.
Süreç.
Süreç inşallah düzelecek.
He?
Umutluyuz.
Her şey güzel olacak.
Olacak mı?
Olacak tabii.
İnşallah. Biz umutluyuz. Haklarımız için bizler haykırıyoruz ama sesimizi duyanlar yok.
Peki C H P gelirse haklarınızı savunacak mı? Güveniyor musunuz?
Bunun, bunun sözünü verdiler. Bunun sözünü verdiler. Murat Bakan özellikle çok güzel savunuyor hakkımızı.
Anladım. Peki.
Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Dikkat edin kendinize, teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Ablalara soralım. Hanımlar sorayım, mitinge geldiniz. Özgür Özel şehir şehir dolaşıyor. Nasıl görüyorsunuz bu gidişatı?
İnşallah kazanacağız.
Sorayım mı abicim sana? Sorayım mı?
Sorma sorma, arkadaşı arıyor.
Neyi arkadaş? <laughs> Arkadaşını arıyorum. Sorayım mı genç sana? Peki.
Kazanacağız diyorlar.
Kazanacağız. Neyi? Maç maça çıkıyorlar, kazanacaklar. Sorayım genç, konuşmak ister misin? He?
Çok teşekkür ederim.
He? Sen konuşmak ister misin?
Yok. Ben konuşmuyorum. Ben
He?
sahnede
Sokak röportajı yapıyorsunuz ama e, e, tamam da e, olmasın ki içeri alsınlar sizi.
Tabii tabii tabii. Bir saniye dur gel. Kayıtta mısın?
Dikkat edin.
Kimi, bizi mi?
Sokak röportajı yapanları topluyor.
E alsınlar, ne yapalım ya? Ya ne demiş atalarımız? Hani diyorlar ya, atalarımız değil de öyle bir deyim var. Trenden korksak, şey demirden korksak trene bitmeyi binmezdik.
E,
Biz de içeri alınmaktan korksaydık gazetecilik yapmazdık.
ya, tamam sizin yanınızdayız.
Nasıl görüyorsun süreci, süreç, gidişat?
Sizin yanınızdayız ama toplu. Heh, evet ben hiç iyi görmüyorum.
Neden?
Ne, nasıl ne- nedeni var mı? Yani göremiyoruz bunu.
E tamam, AK Partiler iyi diyor.
Heh. Ak-
Nankör olmayın diyor, şükredin diyorlar. Bak yol yaptı, köprü yaptı diyorlar, havaalanı.
Ha.
Daha ne istiyor?
Koca bir devlet onu yapamaz mı ya? Yapacak tabii.
Yapacak görevi zaten diyorsun.
Tabii görevi tabii.
Aha.
Ee, Yani bir ufak bir ülke uzaya adam gönderiyor da yani koca bir devlet köprü yapmış, e, yol yapmış, bu çok şey mi?
Ya bizim bizim derdimiz ekonomi, doğru mu?
Doğru.
Peki bizi yönetenler neyle uğraşıyorlar?
Ne kendi koltuk İmamoğlu'yla uğraşıyorlar ve kendi koltuk davalarından uğraşıyorlar.
İmamoğlu. Peki halk, vatandaş ne olacak?
Vatandaşı düşünen yok ki.
Anladım.
Kolay gelsin.
Gel ablacığım, ablacığım gel. Gel gel sorayım sana. Gel. Bilmiyorum, anlamadım. Hocam süreci nasıl görüyorsunuz? on dokuz Mart'tan bu yana bu yaşanan süreci nasıl görüyorsun?
Tek bir şey görüyorum arkadaşım. Bakın bu ülkede, dünyada üç tane şart var. Ne olursa olsun. İnsanların cebine elini atarsan, hayatlarına elini atarsan, özgürlüklerine elini atarsan yıkılırsın abi. Yıkılırsın. Ve şu anda insanlar
Yıkılırsın diyorsun ama gitmek istemiyor. Gitmek istemiyor. En son yaptığı açıklamayı duydunuz, öyle bir derdim yok dedi aday olmak gibi.
gidecek.
Derdim yok diyor ama. Niyetim yok demiyor. <laughs>
Tekrar söylüyorum. Bakın aynı şeyle konuşup duruyoruz. Bir tek Erdoğan'dan şey değil, muhtelif değil. Yardımcıları var, bakanları var. O bakanların işledikleri suçlar var, aşikar, belgeli. Belediye başkanlarının işlediği suçlar var, aşikar, belgeli. Anlatabildim mi?
Ama Erdoğan, şey İmamoğlu da işledi diyorlar.
Ben, ben de sana şunu söyleyeyim abi. Dün akşam hırsızlık yapmışsın, haberini aldım. Hayırdır diyeyim.
Kanıta. Ben canlı yayınlarda bunu söylüyorum. Bazen giriyorlar troller. Onlara diyorum ya diyorum senin hakkında böyle böyle söylüyorlar. Nereden duydun diyorlar.
Sen, sen, sen hırsızsın.
Aha. TikTok mu? Evet. YouTube.
YouTube'dayız. Sen, sen abi hırsızlık yapmışsın dün gece, hayırdır?
Yaptım abi dermişim. <laughs> Hayır. Ya yani bir laf var ya, yoğurtçu yoğurdum ekşi der, ekşi der mi?
Bakın tekrar söylüyorum. Bir, bunların ne, az önce beyanlarını okudum, tamam mı? Bizim yanımızda olan insanlar Allah Allah'tan ve devletten başkası kimse olmayanlardır. Arkadaşım sen devlet değilsin. Tamam mı? O koltukta sana tabi değil. Devlet bakidir, insanlar geçicidir. Her zaman derim. Benim bu ülkede en çok eleştirdiğim şeylerden bir tanesi, bir adam oturuyor, bir daire başkanı oluyor, sonra görevden alınıyor veya emekli oluyor, tamam mı? O adam ölene kadar başkan ya. Ya arkadaş öyle bir şey yok. O koltukta oturduğu zaman başkandı. Ondan sonrasında o adam başkanlığı bitti. Yine Ahmet, Ahmet de Ahmet'tir. Bu kadar basit.
Şimdi az önce bir şey söyledim. Bunların e, şeyi kabarık dedin de onları bile bile bunlar yani e, seçime gider mi?
Gitmek zorunda. Gidecek.
Gitmek zorunda.
Gidecek.
E, peki yetkisi var, adam diyor ki, der ki yani seçime falan gitmiyorum. Yok.
E şimdi sendika şey anayasayı değiştirmeye çalışıyor ama o da değişmeyecek. Halk istemiyor çünkü.
İşte dem belki destek verecek.
Versin abi.
yirmi, yirmi üç, e, on yedi tane oy verdi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? O bak, anayasayı anayasayı değiştirmeye kalkarsa tamam mı?
on yedi.
Bu ülkede sana tek bir şey söyleyeyim. Yüzde bir daha oy alamayacaklar. Ha.
İmamoğlu'nu çıkarır mı? Bırakır mı İmamoğlu'nu?
Valla en son aldığım, yani okuduğum şeyleri yurt dışındaki basından aldığım e, bilgilerden şunu söyleyeyim. Şu anda Avrupa Birliği zaten parlamentosu e, müzakereleri kapattı. Şeyde Avrupa Birliği
Zaten onların Avrupa Birliği'ne girmek gibi bir derdi yok ki.
yani müzakere kap mesele müzakerelerde mesele o değil. Mesele oradan gelen yardım paraları.
Ha.
Onların da kaynağı kesildi şu anda.
Anladım.
Anlatabildim mi? Yani şimdi nerede idare edecek?
Ne kadar on dokuz Mart'tan bu yana hazinenin kaybettiği şeyi rezervi biliyorsunuz değil mi? Dolar rezervini biliyorsunuz.
Biliyorum şey Merkez Bankası'nın.
Merkez Bankası.
Biliyorum, haberim var.
Kimin cebinden çıktı onlar?
Bizden çıktı zaten. Bizden çıktı. Bizden çıktı.
Teşekkür ederim.
Yani bunları konuşma, bunlar aşikar olan şeyler. Aşikar olmayanları konuşalım. Anlatabildim mi? Bak yani aşikar olmayanları konuşmak gerekiyor. Yani insanların dile getirmeni dile getirdiğin zaman daha rahat oluyorsun. Daha insanlara e, şey yapabiliyorsun, konuşabiliyorsun. Az önce vatandaşın bir röportaj yapıyor. Diyor ki kardeşim on beş lira maaş alıyorum. Yeri geliyor ekmek alacak para bulamıyorum diyor. İşte mesele budur. Konuşulması gereken budur. Anlatabildim mi?
Teşekkür ederim.
Benim için budur yani. Kolay gelsin.
Sağ ol. Gençler konuşacak mısınız?
Konuşacağız. Ne konuşacağız?
Soracağım mı abi?
Niçin geldiniz buraya? Hayırdır?
Sizi takip etmek için geldik.
Bizi
Abi takip etmek
Destek vermek.
takip yani mitinge gelmediniz mi?
için geldik.
Özgür Özel dinlemeye gelmediniz mi?
Özgür Özel dinlemeye geldik de abi.
Ha.
Dinliyoruz abi, buradan da dinliyoruz, oradan dinliyoruz.
Buradan da. He.
Abi içerisi çok kalabalık, o kadar girilmez abi oraya.
E, niye girmesin ya? Dinleyebilirsiniz ya. Nasıl görüyorsunuz genç olarak bu süreci, nasıl görüyorsunuz?
Buradan dinliyoruz abi. Abi çok güzel görüyoruz, hepsi yaşasın, Erdoğan da yaşasın, Özgür Özel yaşasın.
Güzel görüyorum.
Herkes yaşasın.
Hepsi yaşasın, çok
Ne alakası var Galatasaray'la işimiz?
Galatasaray şampiyon oldu.
Galatasaray bitti, şampiyon. Derdimiz Galatasaray değil ya.
Abi Osimhen gitti ya, Osimhen de gitti.
Sorayım abicim, teşekkür ederim. Ekonomik gidişat nasıl?
İyi iyi, durum şu anda iyi. Görüyoruz, zenginleri görüyoruz yani bak. Her taraf dolu.
Tamam.
Her taraf para, herkes para bak.
E para var herkeste ya.
Olmasa burada milletin ne işi var abi? Milletin olmasa ne işi var burada?
Ha ya paraları var diye mi geliyorlar buraya?
Tabii canım.
Merhaba, ne haber?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol. Ekonomi nasıl?
Ekonomi şu an pek iyi değil abi ya.
Peki niye geldin buraya?
Ben buraya gelmedim abi, dükkana gidiyorum.
Sen dinlemeyeceksin yani Özgür Özel'i.
Yok abi.
Tamam. Sen dinleyecek misin Özgür Özel'i?
Hadi görüşürüz abi, kolay gelsin.
Evet.
Nasıl görüyorsun gidişatı, yaşadığımız bu süreci?
Ben Özgür'ü iyi görüyorum. Özgür'ü iyi görüyorum.
Süreci süreci. Bu e, Özgür Özel şehir şehir dolaşıyor İmamoğlu için, demokrasi için.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz?
İyi görüküyor.
İyi, ha.
Her yerde de iyi görüküyor. Öbürü zaten hiç şey yoktur.
Kim öbürü?
Erdoğan'ın şeyi kalmadı. Bitmiş o.
Ha kalmadı diyorsun abi.
Kalmadı, o bitti.
Merhaba abicim, sağ ol.
Merhabalar, kolay gelsin.
Nasıl görüyorsun Özgür Özel'in bu çabasını, C H P'lerin çabasını?
Buyurun.
İşe yarayacak mı?
Bence kesinlikle yarayacak.
Ha, yani Erdoğan bırakır mı İmamoğlu'nu?
Zaten hayır, hayır bırakır ya da bırakmaz. Bu ülkenin tek bir gerçeği var, demokrasi. Bu ülkenin yüz yıllık bir demokrasi geçmişi var. Bu şahıslarla alakalı değil. Kimse bunu değiştiremez. Bu halk da şu mitinge gelerek, buraya destek vererek buna e, sahip çıktığını bir kez daha gösteriyor. Tabii ki e, demokratik süreçler içerisinde inişler çıkışlar olacaktır. Fakat bu ülkedeki Türkiye Cumhuriyeti, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bunu herkes böyle bilsin.
Ama o lafı söylerken kendisiyle ilgili diyor ki benim naciz bedenim elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak demişti.
Evet, zaten biz de bunlara inanıyoruz.
Öyle demişti onu.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Çok zor bir görev yapıyorsunuz.
Ben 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 teşekkür ederim, çok sağ ol. Biliyorsun bizi de susturmaya çalışıyorlar. Arkadaşlarımız içeri alındı.
Biliyorum.
Belki yarın öbür gün bizi de içeri alacaklar.
Belki bizleri de alacaklar.
Alacaklar.
Ama mesele kimi içeri aldınız, kimi bıraktınız değil. Mesele insanların bu ülkede yaşarken mutlu olması, yüzünü gülmesi, çocuklarının geleceğini başka ülkelerde aramaması, kendi ülkelerinde araması.
Şimdi senden önce bir tane muhtemelen AK Partili bir vatandaş dedi ki herkeste para var ya dedi, para olmasa buraya gelemezler dedi. <laughs>
İnsanlar niye buraya geliyorlar? İnsanlar demek ki bazı şeylerden şikayet ediyorlar, huzursuzlar. İnsanlar kaygıları var. Sadece kendileri için değil, komşularının çocukları için, kendi çocukları için kaygıları var. Bunun için buraya geliyorlar.
Sen Erdoğan'ın yerinde olsan, ülke şu durumdayken, ekonomi bu haldeyken seçime gider misin ya da aday aday olmaktan vazgeçer misin?
Mümkün olduğu kadar geç olmasını isteyecektir Cumhurbaşkanımız Erdoğan da. Ama e, bu güneşe bu kar dayanmıyor artık. Mesele burada zaten. Bu güneşe bu kar dayanmıyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol abicim.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle şöyle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Röportajı bitiriyorum arkadaşlar. Vatandaşların düşüncelerini duydunuz, gördünüz. Konuşulanlar, konuşanların birçoğu, vatandaşların çoğu muhalif. C H P'li ya da işte diğer muhalif olan partilerden buraya seslerini duyurmaya gelmişler. Arada AK Partili olanlar da vardı. Onlara göre zaten her şey güzel. Onlara herhangi bir şey anlatmaya da bu saatten sonra kimsenin mecali yok. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Birazdan Özgür Özel'in konuşması başlayacak. Röportajın başında söyledim. İnanılmaz bir fırtına vardı gündüz saatlerinde. Şu anda hava dindi. Muhtemelen insanlar gelmeye devam ediyor. Bilal şöyle bir daha göster. Vatandaşlar gelmeye devam ediyorlar. Akın akın geliyorlar. Herhalde kent meydanı tarihi günlerinden birini yaşayacak gibi görünüyor. Teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Kreş yapmasan, kent lokantası yapmasan, aşevi açmasan.
Hepsini toplasan dört yüz doksan milyar. Bu diyor ki çalınan para beş yüz altmış milyar. Bir lirasını bulamadılar. Bir lira bir kuruş ispat edemediler. Evde paralar var dediler. Çocuğun kum parasına kadar tenezzül ettiler. Kurultayda bin iki yüz telefon dağıtıldı dediler. bin iki yüz değil, bir tane bile bulamadılar, gösteremediler. Garajda bir garaj var dediler. M H P'li vekil çıktı. Valizlerde para var dediler. İçinden cemir çıktı. Bu cemırı niye kullanıyorsun dediler. Kendi belediye başkanı Kadir Topbaş'ın çıktı. MASAK raporu dediler. MASAK raporunun içinden bir torba peçete çıktı.